Çok saygıdeğer hanımefendiler, sevgili parti meclis üyelerim, milletvekillerim, il belediye başkanlarım, il başkanım, ilçe başkanlarım, sevgili muhtarlarım, aramızda bulunan Edirne'mizin sivil toplum örgütleri, meslek örgütlerinin değerli temsilcileri ve Türkiye'nin değil dünyanın bildiği Kırkpınar ağamız. Hepinize Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı olarak saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Öncelikle bir mesajımız var, onu ileteyim, üzerimde kalmasın. 47 yıl sonra Türkiye'nin birinci partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'in Edirnelilere ve burada bulunan tüm hazırına sevgilerini iletiyorum. Yerel yönetimler ve dirençli kentlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı olarak burada birlikte çalıştığım arkadaşlarımı da öncelikle size tanıtmak istiyorum. İstanbul Milletvekilimiz Ayşe Sibel Yanık Ömeroğlu, Bilecik Milletvekilimiz Yaşar Tüzün, Antalya Milletvekilimiz Cavit Arı, Parti Meclis Üyemiz Baki Aydöner, Parti Meclis Üyemiz Ecevit Keleş ve Parti Meclis Üyemiz Baran Bozoğlu. Güçlü bir ekiple çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Kasım 2023 tarihinde yapılan kurultaydan sonra göreve gelen yönetim olarak sizlere ve tüm Türkiye'ye 14 büyükşehir, 21 il, 412 belediye, Türkiye nüfusunun %65'i, ekonominin yöneltildiği şehirlerin %80'i, turizm illerimizin %90'ını yöneten Cumhuriyet Halk Partisi'nin kadroları olarak Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel ve bizler halkımızın hizmetindeyiz. Hizmetinde olmaya devam edeceğiz. Öncelikle ev sahibi belediye başkanımız Filiz Gencan Akın'a, çalışma arkadaşlarına, belediye meclis üyelerine ve burada bulunan Edirneli belediye başkanlarımıza nazik ev sahiplikleri dolayısıyla teşekkür ediyorum. Sözlerime dün Berat Gecesi'ydi. Berat Gecesi'nde yapılan dualar Allah katında o yıl yapılacak olan tüm rızıkların dağıtıldığı gün her şeyin gönlünüzce olmasını, ne diliyorsanız önümüzdeki bir yıl boyunca hepsinin gerçekleşmesini diliyorum. Ama bunu yaparken de bugün 14 Şubat Sevgililer Günü, özellikle kadınlarımıza, kızlarımıza, kız çocuklarımıza daha özenli, daha dikkatli, daha saygılı davranacağımız bir yıl olmasını da sizlerden rica ediyorum.
31 Mart 2024 tarihinde Türkiye genel bir yerel seçim yaptı. 1393 büyükşehir, il, ilçe ve beldede seçimler yapıldı. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak 1151 seçim çevresinde aday gösterdik. 105 seçim çevresinde muhalefet partileriyle yerelde işbirliği yaptık ya da bağımsız adayları aday göstermeyerek destekledik. Bundan çok başarılı olduk. İktidarı 22 yıldır ülkeyi yöneten iktidar, Türkiye nüfusunun sadece %20'sini yönetecek bir noktaya hapsettik. İşte o iktidar seçimle alamadığı, halkın oylarıyla alamadığı belediyeleri il başkanlarını çalıştırarak, ilçe başkanlarını çalıştırarak, milletvekillerini çalıştırarak, bakanları çalıştırarak almak yerine haksız, hukuksuz davalarla belediye başkanlarını görevden alıp yerine kayyum atayarak belediyeleri yönetme yolunu seçti. Mustafa Kemal Atatürk'ün <coughs> naçiz bir sözü vardır. Milletin meclisinde de, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de kürsünün arkasında bulunur. Ne yazar orada? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Milletin vermediği bir yetkiyi yargı yoluyla alamazsınız. Bir su rica edeyim. Peki bugün burada 21 il belediye başkanımız var. Bunların 9 tanesi Cumhuriyet Halk Partisi'ndeydi. 2 tane belediyemiz Cumhuriyet Halk Partisi tarafından yönetilirken, Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları tarafından yönetilirken Bilecik ve Yalova türlü oyunlarla dönem içinde başka siyasal partileri ve AK Parti'nin yönetimine geçmişti. Yeni kazandığımız belediyeleri de dikkate aldığımızda size şunu rahatlıkla söyleyebilirim. 31 Mart tarihinde seçildikleri oy oranının her biri %20, 30, 40 daha fazla bir halk desteğine sahip. Neden biliyor musunuz? Biraz önce Filiz Başkanım gösterdi. Halktan aldığını halka veriyorlar. Tarımsal desteğe, çiftçiye veriyorlar. Park yapıyorlar, kent lokantaları yapıyorlar, kreş yapıyorlar, yurt yapıyorlar. Fakir fukaralık altında ezilen asgari ücretin 14.500 liranın altında olduğu, emekli maaşının 14.500 lira, asgari ücretin 22.000 lira olduğu bir ülkede sadece dar gelirliler değil, emeğiyle çalışan işçiler, 15 milyonu bulan emekliler tümü zor şartlarda yaşıyor. Gençliğinde 30 yıl, 35 yıl, 40 yıl bu devlete hizmet etmiş, bugün 60 yaşında emekli olmuş bir yurttaşımızın asgari ücretin %60'ı kadar emekli maaşına mahkum edilmesini kınıyoruz, protesto ediyoruz ve kabul etmiyoruz. Daha 22 yıl önce en düşük emekli maaşı 1,5 asgari ücretken, 8 cumhuriyet altını alırken, en düşük asgari ücret 7 cumhuriyet altını alırken, bugün emekli maaşı 14.000 lira, bir cumhuriyet altınının 4'te 3'ünü alır hale gelmiştir. Dün açıklandı. Asgari ücretle bir cumhuriyet altını almak mümkünsüz hale gelmiştir. Neden? Neden biz bunları çekiyoruz? Çünkü kamunun kaynakları, ekonomik alan kaynaklarımız, topladığımız vergiler haksız ve hukuksuz biçimiyle yandaşlara aktarılıyor. Bu ülkede vergisini vermesi gereken bir avuç yandaşın 750 milyar liralık vergi borcu bir kararnameyle iptal ediliyor. Ama anayasamızın hükmü olan <coughs> gayri safi milli gelirin %1'i kadar tarımsal destek, çiftçiye destek, hayvansal üretim yapanlara destek, balıkçıya verilmesi gereken desteklerle ilgili durum hiç iç açıcı değil. 2023 yılı gayri safi milli hasılamız 2.26 trilyon lira gerçekleşti. Bunun %1'i 260 milyar lira çiftçiye ödedikleri, vaat ettikleri destek 92 milyar lira oldu. 2024 yılında ödenecekti. Hala ödenmedi. Edirneli çiftçilerin huzurunda söylüyorum. Ayçiçeğin, buğdayın tarımsal desteğini bir an önce veriniz. Bir an önce veriniz. 260 milyar lirayı 2023 yılı gayri safi milli gelirine göre vermesi gereken iktidar bunu 92 milyar lira olarak belirliyor. Onun da sadece 72 milyar lirasını vereceğim diyor ama hala almayan çiftçilerimiz var. Buğdayda desteğini alamayan, Şubat ayının 14'ünde geçen yıl ürettiği ürünün tarımsal desteğini alamayan, ayçiçeğinde alamayan, çeltikte alamayan çiftçilerimiz var. Buradan sizin huzurunuzda tüm Türkiye'ye ve özellikle de saraya ve iktidara sesleniyorum. Artık Genç çocuklarımız köylerde kalmıyor. Tarımsal üretimdeki üretici yaşımız Türkiye'de 58'e çıktı. Bu insanlar da yaşamlarını sürdürdükler bitecek. Her insan ölümlü. Çocuklarımız ve gençlerimiz tarımsal üretimden kopuyor. Genç çiftçi sayımız son derece azaldı. Genç kızlarımız köyde üretim yapmak istemez hale geldiler. Üretim yapanlar tarlalarını bir avuç rantiyeye satmak zorunda kaldılar. Dün İl Genel Meclis Üyesi toplantısında 22 bin dekardan fazla alanın sadece şehir dışından gelmiş yatırım yapmak için tarla alanlarının eline geçtiğini görüyoruz. Beyefendiler, iktidarda bulunanlara bir kez daha söylüyorum. Türkiye'de çiftçinin uğradığı bu hak mahrumiyetlerini, yaşadığı sıkıntılarını çözmez iseniz giderek topraksız çiftçi, yaşlı çiftçi, üretmeyen köylüyle Türkiye üretmeyen ihtiyacı olanları başka ülkelerden ithal eden bir ülke konumuna gelir. O nedenle bir an önce anayasanın hükmü olan gayri safi milli gelirin %1'inin doğrudan çiftçiye hibe, destek ve kredi olarak karşılıksız olarak verilmesinin şart olduğunu söylemek istiyorum. Yine girdi maliyetlerinin sürekli artması, hayat pahalılığı ve enflasyonun sürekli artması yüzünden burada bulunan siz Edirnelilerin huzurunda belirtmek istiyorum. Daha 20 sene önce bir Türk lirası 2,5 leva iken şimdi bir leva 18-19 TL'ye çıkmış durumda. Şimdi içeride yaşadığımız hayat pahalılığı Bulgaristan'dan, Yunanistan'dan gelen insanlar tarafından bile fark edilir hale geldi. Üretimden çekilmiş olan köylü, üretimde girdi maliyetlerini karşılamakta zorlanan köylü aynı zamanda yüksek enflasyonla elde ettiği ürünü satarak yaşamını sürdürmek için lazım olan üretim için mazot, gübre, yaşamak için sağlık, eğitim gibi harcamalarda ciddi sıkıntı çekmektedir. O nedenle bir kez daha teşekkür ediyorum. Ev sahibi belediye başkanımızın şahsında 21 Cumhuriyet Halk Partili belediyeye, 14 Büyükşehir Belediye'mize görev ve yetki alanlarında olmamasına rağmen tarımla uğraşan çiftçiye verdiği destekler için, açtıkları gübre, mazot destekleri için verdikleri yem ve diğer hayvansal üretimin katkı sunmak için verdikleri her destek son derece önemlidir.
Sayın Genel Başkanımızın verdiği talimatla belediye sınırları içinde ve mücavir alanlarla ilgili olarak hizmet etmesi gereken tüm belediye başkanlarımızın, devletin, özel idarenin, valiliğin ve hükümetin yardım ve destekleriyle ayakta durması gereken köylüler konusunda artık köylüler bütün belediye başkanlarımızın hizmet edeceği yerlerdir. Her köy sizin sınırınızın içindedir. O yardımları arttırarak çiftçimizin yanında olduğunu bir kez daha göstereceğiz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Son dönemlerde anketler yaptık. Bugün öğleden sonra tüm belediye başkanlarımızla paylaşacağız. Bugün yerel seçim olsa 31 Mart'ta %38 ile Türkiye'nin birinci partisi olan Cumhuriyet Halk Partisi bugün bir seçim olursa, bir yerel seçim olursa sevgili hanımefendiler, beyefendiler, Türkiye'de seçmenin %49'unu alarak 22 tane büyük şehir, 50'den fazla il ve büyük şehri yönetmeyi Cumhuriyet Halk Partili belediyelere vermeye hazır bir milletimiz var. Halkçı, toplumcu ve kamucu yönetim anlayışı, gelirlerin büyük kısmına topladığı vergileri halktan yana kullanan belediye başkanlarımızın ulaştıkları bu destek aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partimizi neredeyse 9 aydır bütün anketlerde Türkiye'nin birinci partisi yapmaktadır. O nedenle bir kez daha belediye başkanlarımıza teşekkür ederken buradan haksız biçimiyle tutuklu bulunan Esenyurt Belediye Başkanımız Ahmet Özer'e, Beşiktaş Belediye Başkanımız Rıza Akpolat'a, görevinden el çektirilen Ovacık Belediye Başkanımız Mustafa Sarıgül'e, haksız biçimiyle cezaevinde tutulan meclis üyelerimize her birine buradan Edirne'den en derin sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Esenyurt niçin önemli? Türkiye'nin en büyük ilçesinin belediye başkanı gizli tanık gösterilerek tutuklu bulunuyor. 106 gündür iddianamesi hazır değil. Çünkü içi boş, kof iddianamelerle içeride tutmaya çalışıyorlar. Düşünün, Cumhuriyet Halk Partisi'nin en yüksek oy aldığı İstanbul'un Beşiktaş Belediye Başkanı, 31 belediye meclis üyesinin 31'inin de Cumhuriyet Halk Partili meclis üyelerden oluşan bir belediye başkanını yalan yanlış belgelerle hala bir aya yakın zamandır cezaevinde tutuyorlar. Şimdi Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin rakipleri değerli arkadaşlar, AK Parti'nin ilçe başkanının olmadığını gördük. İl başkanlarının olmadığını da gördük. Bakanlarının olmadığını da gördük. Şimdi artık her birinizin siyasi mücadele yapacağı alan Savcılar, yargıçlar, kaymakamlar, valiler, il müdürleri, ilçe müdürleri. Artık devletle karşı karşıya gelmiş yerel yöneticilerimizin bu alanda da çalışmalarını üstün bir biçimiyle götüreceklerine yürekten inanıyorum. Buradan iktidara sesleniyorum. Milletin sandıkta vermediği yetkiyi, milletin sandıkta gösterdiği sarı karttan belli ki anlamamışsınız. Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in ifadesiyle 31 Mart'ta bu millet size bir sarı kart gösterdi. Uyguladığınız politikalarla, 11 ayda uyguladığınız politikalarla milleti canından bezdirdiniz. Ülkenin kaynaklarını bir avuç zengine aktardınız. Zengini daha zengin yaptınız. Üreticiyi, köylüyü, çiftçiyi, emekçiyi, emekliyi yoksulluğa mahkum ettiniz. İkinci sarı kart geldi. Şimdi çift sarı karttan kırmızıyla oyun dışına seni göndereceğiz. İlk seçimde, ilk yapılacak erken seçimde sizi oyun dışına göndereceğiz ve Türkiye'yi sizden kurtaracağız. Değerli Edirneliler, sevgili arkadaşlarım, değerli belediye başkanlarım, milletvekillerim. Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclisi aldığı bir kararla 23 Mart tarihinde Cumhuriyet tarihinde ilk kez Cumhurbaşkanı adayını 1 milyon 600 binin üzerindeki üyeye sorarak belirleyecek. Bu bizim açımızdan bir devrim niteliğindedir. Bundan böyle sadece Cumhurbaşkanlığı değil, her alanda ön seçimi, her alanda üyeye başvurmanın çok daha ileri noktalara geldiği bir yeni dönemin içinden geçeceğiz. Cumhurbaşkanı adaylarımız olacak. Ama şunu belirtmek istiyorum ki hiç kimse şundan bir beklenti içine girmesin. Cumhuriyet Halk Parti'nin 14 Büyükşehir Belediye Başkanı, 21 İl Belediye Başkanı, 412 Belediye Başkanımız, Sayın Genel Başkanımız ve Merkez Yönetim Kurulu ile birlikte bir ve bütünüz ve bu bütünlüğümüz bizi ilk yapılacak olan seçimlerde Allah'ın izniyle göstereceğimiz Cumhurbaşkanı adayımızı, Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı, göstereceğimiz milletvekillerini de parlamentoda çoğunluk olarak kazandıracaktır. Tüm Edirnelilere ve bizi dinleyen tüm yurttaşlarımıza 28 Şubat tarihine kadar Cumhurbaşkanı adayını ön seçimde belirleyecek olan baba ocağına gelip üye olmaya, oy kullanmaya ve geleceğimize, milletin geleceğine iradenizi koymaya davet ediyorum. Tüm il ve ilçe başkanlarımızı bu konuda her türlü kolaylığı sağlamalarını, saat 21'e kadar il ve ilçelerimizi aralıksız olarak cumartesi pazar demeden açık tutmalarını ve üye sayısını arttırıp milletin iradesinin daha geniş kesimler tarafından sandığa yansıtılmasının önemli olduğunu belirtiyorum. Tabii şunu da göz ardı etmemek gerekir. İktidar en çok yenildiği kişiden korkuyor. En çok yenildiği görevinden aldığı 31 2019 yılında yapılan seçimlerde İstanbul'da 13.600 oy farkıyla seçimi kazanan Sayın Ekrem İmamoğlu'nun nasıl elinden mazbatası aldığını hiç unutmayalım. Ne oldu peki? 3 ay sonra Haziran ayında yapılan seçimlerde 806 bin fark yedi. Milletin kararını sorgulamak, milletin iradesini yok saymanın bedelini aslında 2019 yılında bu iktidar gördü. Peki ne oldu? O gün Türkiye Cumhuriyeti'nin Başbakanını İstanbul'da aday gösterdi. Bu seçimde de Türkiye'nin en beceriksiz ve basiretsiz bakanını getirdi. Sayın İmamoğlu'nun karşısına aday yaptılar. 13.600 olan oy farkı 2019 ikinci seçimlerde 806 bine çıktı. 31 Mart 2024 tarihindeki seçimde de 1 milyon bin fark yediler. 1 milyon bin fark. Peki milletin verdiği ders anladılar mı? Anlamadılar. Filiz Başkanım söyledi. Uydur kaydır davalar açılıyor. Onu dedim, bunu dedin. Şurada konuştun, burada yanlış yaptın, burada söz söyledin, elini arkaya bağladın, ayakkabının düğmesini ters bağladın, ipliğini tutturamadın, ceketinin ütüsü eksikti. Yalan yanlış iftiralarla dava üzerine dava açıyorlar. Üstelik bunların mahkemelerini de 11 Nisan'a 3 davayı denk getirerek örgütümüzün bu davaları bölünerek takip etmesi için bir çaba içine giriyorlar. Ey gidi hey Sayın Cumhurbaşkanı ve ona akıl verenler. Şunu bilin ki geçtiğimiz hafta Çağlayan'daki adliyeye on binler geldi. Ekrem İmamoğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nin yıldızıdır. Ona dokunmayın, ona dokunmaya çalışırsanız milyonlarla sizin karşınıza dikiliriz.
Hukukun üstünlüğüne, milletin iradesine saygılı, Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nin demokratik, laik bir hukuk devleti olması, kadınların toplumsal yaşamda eşit görünmesi, siyasal yaşamda daha çok temsil edilmesi, gençlerin siyasette aktif bir biçimiyle görev alması ve siyasetin her noktasında temsil yeteneğini kazanması için var gücümüzle çalışacağız. Ve size söz veriyoruz. İlk yapılacak olan seçimlerde Sayın Genel Başkanımızın başkanlığında Cumhuriyet Halk Partisi 31 Mart'ta Türkiye'nin birinci partisi olmuştu. İlk yapılacak erken seçimde bir kez daha milleti erken seçimde iktidara sıkıştırıyoruz, davet ediyoruz. Milletin kurtuluşu seçimdir. Bu yanlış yönetimden kurtulmanın çaresi millete gitmektir. İlk yapılacak olan seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisi olacak, olmaya devam edecektir. Bir kez daha gurur duyduğumuz 11 ay, 10,5 aydır görevde olan belediye başkanlarımızla, büyükşehir belediye başkanlarımızla, ilçe belediye başkanlarımızla, belde belediye başkanlarımızla, yerel yönetimlerde başardığımız ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarını yukarıya çeken bu başarı hikayemizi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Cemil Tugay ve 14 Büyükşehir Belediye Başkanımızla, 21 il belediye başkanımızla elde ettiğimiz başarıyı Türkiye'nin bütün coğrafyasına kalıcı kılmak için gece gündüz çalışacağız ve size söz veriyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün partisini bir kez daha Türkiye'nin birinci partisi yapacağız. Bu duygularla hepinizi saygıyla selamlıyorum. Başarılar diliyorum. Tüm belediye başkanlarımıza, çalışma arkadaşlarına, belediyedeki işçisinden, çöpçüsünden, temizlik işçisine her birine şükranlarımı sunuyorum. Alın terilerinin karşılığını veren belediye başkanlarımızı bir kez daha kutluyorum. Ve Türkiye'nin birinci partisi Cumhuriyet Halk Partisi sonsuza kadar yaşasın diyorum. Yaşa Cumhuriyet Halk Partisi, yaşa Türkiye Cumhuriyeti, yaşa Mustafa Kemal Atatürk diyorum. Hepinize saygıyla selamlıyorum.
Sayın Genel Başkan Yardımcım, sizi yerinize almıyoruz. Programımıza devam ediyor olacağız. Çiftçilerimize kartlarımızı teslim edeceğiz. Belediye Başkanımız Sayın Avukat Filiz Yeniden Akın'ı da sahneye davet etmek istiyorum. Misafir il belediye başkanlarımızı, parti meclis üyelerimizi, belediye başkanlarımızı, milletvekillerimizi sahneye davet ediyorum.
Antalya Milletvekili Cavit Arı, Bilecik Milletvekili Yaşar Tüzün, İstanbul Milletvekili Ayşe Sibel Yanık Ömeroğlu, Edirne Milletvekili Ahmet Baran Yazgan, Parti Meclis Üyesi Baran Bozoğlu, Parti Meclis Üyesi Ecevit Keleş, Parti Meclis Üyesi Baki Aydöner, Kırkpınar Ağamız Ufuk Özümlü, Adıyaman Belediye Başkanımız Abdurrahman Tutdere, Amasya Belediye Başkanımız Turgay Sevindi, Ardahan Belediye Başkanımız Faruk Demir. Sayın çiftçilerimiz, lütfen kalmaya devam edelim. Birazdan kartlarımız size protokolümüz tarafından teslim edilecek. Ardından da ürünlerinizi alacaksınız. Devam ediyorum. Artvin Belediye Başkanımız Bilgehan Erdem, Bilecik Belediye Başkanımız Melek Mızrak Subaşı, Bolu Belediye Başkanımız Burdur Belediye Başkanımız Ali Orkun Ercengiz, Çanakkale Belediye Başkanımız Muharrem Erkek, Giresun Belediye Başkanımız Fuat Köse, Kastamonu Belediye Başkanımız Hasan Baltacı, Kırıkkale Belediye Başkanımız Ahmet Önal, Kilis Belediye Başkanımız Hakan Bilecan, Kütahya Belediye Başkanımız Eyüp Kahveci, Sinop Belediye Başkanımız Metin Gürbüz, Uşak Belediye Başkanı Özkan Yalım, Yalova Belediye Başkanımız Mehmet Gürel ve Zonguldak Belediye Başkanımız Tahsin Erdem. Kendilerini şu an sahnede bulunuyorlar. Bugün anısına bir hatıra fotoğrafı çektirmek istiyoruz hep birlikte. Ardından da çiftçilerimizin kart dağıtımına geçiyor olacağız. Şimdi de kartlarımızı teslim edeceğimiz çiftçilerimizi davet etmek istiyorum. Abdullah Gülçeken, Büyüklü Tatar, Ali Karakoç, Kara Yusuf, Ayhan Kıyıcı, Budak Doğanca, Berkan İlci, Yıldırım Mahallesi, Birol Candemir, Hacı Umur. Bülent Başkan, Hıdırağa, Cevat Kepeci, Kayakadın, Coşkun Balkan, Kayafa, Cüneyt Çiğdem, Bosnaköy, Cüneyt İmrak, Büyük İsmail İlçe, Çağrı Muğlalar, Abdurrahman Mahallesi, Çetin Usta, Uzgaç, Engin Yeni, Elçili, Enver Erensal, Avarız, Erdal Yücel, Doyran, Erdoğan Arslan, Ahi, Ergun Uysal, Hıdırağa, Ertan Çelik, Budak Doğanca, Fadıl Aygen, Demirhanlı, Faruk Ocak, Büyük İsmailçi, Fevzi Tuğrul, Ekmekçi, Fevzi Elmas, İskender, Fevzi Bahar, Murat Çalı, Fuat Başal, Eski Kadın, Gülten Erkul, Eski Kadın, Gürkan Yeşilyurt, Budak Doğanca, Gürkan Eser.